One, two, three, funky.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün saçlarımı boyama kararı aldım. Şu turunculuktan kurtarmaya çalışacağım. Bakalım kendi şartlarımla ne kadar yapabilirim. Çok fazla saç renklerinden anlamıyorum. Şu an saçlarımı görmüş olduğunuz gibi rengi bu. Ee, Koleston'un hangi boyasını kullandığımı şu yana ya da şu yana bırakacağım. Benim saçlarım koyu kumraldı. Yani nasıl söyleyeyim, siyaha yakın fakat siyahta değil. Değil, kumral sayılıyorum ama koyu kumralım. Şimdi e, Koleston'un e, esmerlere özel bir rengi vardı. Ondan aldım, sürdüm saçlarımın rengi bu renk oldu. Küllü sarı mı, öyle bir renkti. Ben şimdi e, bu rengin birazcık bu bakır gibi olan tonu bir tık e, nasıl anlatayım size? Koyultmak istiyorum. Koyultmak da değil. Böyle çok turuncu turuncu parlamasını istiyorum açıkçası. O yüzden Igora'nın e, sekiz nokta birini aldım. Açık kumral Sandra diye. Ve sıfır yirmi iki yine Igora'nın turuncu azaltıcı. Şimdi bundan çok fazla, hadi netle. Bundan çok fazla koyduğunuzda saçı çok koyulaştırıyor ve mavi renk yapıyor. Bunun, e, bundan bir fındık tanesi kadar koyulması gerekiyor. Bunun komple boyasını koyacağım. Ve oksida, ok, oksidan krem aldım. Bana verdikleri altılıktı. Şu demiştim. Igora'nın oksidasyonu, oksidan <laughs> konuşamıyorum. Oksidanından yoktu. Evet, şimdi bakalım. Tabii bir eldivenimiz, bir gazete kağıdımız. İlk defa kendi odamda saçımı boyayacağım. İnşallah eşyalarıma sürmem. Çünkü benim çoğu mobilyam beyaz. Sürülürse çok üzülürüm. Çıkmaz. Şimdi boyanın ne renk olduğunu bilmiyorum. Bir kabımız, bir tarağımız ve bir de saç boyama fırçamız var. Şimdi sekiz nokta birden açıyorum. Şöyle sıkmaya başlıyorum. Bu sekiz nokta biri komple boşaltacağım. Hepsini koyuyorum. Şurada ben sıkmaya devam edeyim.
Kadınlar olarak ne çektik şu saçlarımızdan, değil mi? Ve ben YouTube'da çok baktım şu sekiz nokta bir ile boyayan var mı diye. İnanın hiç bulamadım. O yüzden de hani belki yararlı bir video olur diye bunu çekmek istedim. Benim gibi arayıp da saçlarını boyamak isteyip fakat arayanlar olursa en azından belki yardımcı olur diye düşündüm. İyice boyanın dibine kadar sıkacağız. Evet, tamamdır. Tamamen sıktım. İçine koyduk. Şimdi bunu bir kapatıp hemen kutusunun içine bir atalım. Şimdi sıfır yirmi ikiden bir fındık tanesi kadar koyacağım. Yani onu da göstereceğim size ne kadar olduğunu. Boyamızı bir açalım. Çünkü bundan çok koyduğunuzda maviş oluyor saçlar. Şimdi bakın ne kadar koyduğuma. Hadi çık canım. Bu da şimdi inadına çıkmaz. Koyduğum boya bu kadarcık. Dedim ya, bir fındık tanesi kadar. Daha fazla koymuyoruz. Sonra oksidanımızdan içine boşaltıyoruz. Ben bu arada ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu oksidanın içerisinde şey kalıyor ya. Dibinde sıvı. Yani dibinde kalıyor. Dibinde sıvı kalıyor diyorum. Bunun içinde kalıyor. Şimdi ben bunun içine biraz su koyacağım ve geleceğim hemen. İçine sıvı koy, su koydum. Şöyle bir çalkalıyorum, çalkalıyorum, çalkalıyorum. Kalan en azından dibindeki parçaları dökülmüş olur diye düşündüm. Boyamızı çok güzel karıştırmamız lazım. Bu en önemli olan şey. Güzelce ne karıştırıyoruz. Aslında saçlarımı ben gri istiyorum. Yani koyu füme. Şimdi bu rengi bir deneyeceğim. Olmadı. Saç açıcı çok kullanmak istemiyorum. Çünkü yıllar önce başıma kötü bir olay gelmişti. Tabii ki bütün aksiliklerin olduğu gibi <laughs> olmazsa şaşarım. Kameramın şarjı bitti. Boyayı bir süre, bir beş dakika şarj edene kadar bekletmek zorunda kaldım. Hızlıca boyayacağım saçımı. İnşallah kameramın pili yetecek. Şu an iki tane var. Yeter diye düşünüyorum. Evet, boyamızı hazırlamıştık zaten. Eldivenlerimi takıyorum. Saçlarımı ben iki gündür yıkamıyorum. Yıkamadığım için de Daha iyi olur diye düşünüyorum. Her ne kadar doğru inanın bunu bilmiyorum. Ee, tarağım nerede? Tarağımı nereye attım acaba şimdi? Çok güzel. Size şeyi de anlatayım. Yıllar önce şöyle bir başlayacağım. Şu aynamı da şuraya koyayım, en azından görürüm. Yıllar önce ben modellik yapıyordum. Ee, hem böylelikle de biraz sohbet edelim. Saçlarımı platin rengiydi. Bu arada ben şu tepeden başlayacağım boyamaya. Saçlarım platin rengiydi. Saçlarım platin rengiyken modellik yaptığım dönemlerde Schwarzkopf'un bir çekim işi geldi bana. Sarı saçlı bir kız arıyorlarmış. Ben de o dönemler Toni and Guy vardı. Ona saçlarımı boyatmıştım. Platin rengiydi ve çok güzeldi. O dönemler çok modaydı. Herkesin başından bir platin rengi <laughs> platin rengi macerası elbette ki geçmiştir. Hızlı hızlı yapıyorum ya şimdi kameranın şarjı bitmesin diye. O yüzden böyle aceleye geldi. Neyse, biterse biter artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Heh, konuya geleyim. Yıllar önce işte Toni and Guy'a saçlarımı boyatmıştım ve çok güzeldi. Schwarzkopf'un çekimi için e, bir kuaför, ünlü de bir kuaför. O saçlarımızı yapacak ve Schwarzkopf'un çekimi yapılacak. O çekim görüntülerini bulursam onu da paylaşacağım zaten. Bak ne kadar hassas bir cildim var. Hemen gördüğünüz gibi kızardı. Neyse. Çekim için çekim alanına gittim. Bir güzel. Saçlarımız e, bakıldı. Evet, deneme çekimi yapıldı. Gayet beğendiler. Her şey iyi gidiyor. Saçlarımın diplerinden çok az benim koyu koyu renkler çıkmıştı. Dip boyam hani daha yeni yaptırmıştım. Bir on gün geçmişti. Hemen biliyorsunuz sarı saçlı dip belli oluyor. Dediler ki dibini hani açalım rengini. Ben dedim ki benim saçlarım çok açık renk, açıcı kullanmayın. Yok dediler, zaten boyayla şey yapacağız. Diplerini açacağız. Tamam dedim, ben ünlü de bir kuaför. Güvendim. Tamam dedim. Oturdum önlerine. Saçımın dibine böyle kokusu olmayan bir şey sürdüler. Bekliyoruz biz. Saçlarım yıkandı. Bir güzel havluya sarıldı. Ama yıkama yerinde bunlar birazcık bir panik oldular önce. Böyle bir oraya koşturuyorlar, bir buraya koşturuyorlar. Ben de ne olduğunu anlamadım. Herhalde dedim bunlarla ilgili şey var. Ee, bir çekim işi geldi acil. Ya da çekimle ilgili bir sıkıntı var. Hani dedim niye bunlar böyle koşturuyorlar? Ünlü kuaförün sahibi geldi, oturdu. Bırakın ben yapayım dedi. Oturdum. Havluyla açılmasını bekliyorum. Saçım havluyla bir açıldı. Havluyu açar açmaz şu tepe kısmım var ya, komple önüme düştü.
Ben bir anlık böyle üç saniyelik bir şokla böyle şoka girdim. Nasıl ya falan oldum. Şaka mı bu? <laughs> Kamera şakası falan mı yapıyorsunuz bana diye. Seda Hanım işte dediler şöyledir böyledir, çok üzgünüz. Biz böyle bir şey olduğu için hemen telafi edeceğiz. Siz merak etmeyin falan. Ben bir ilk şoku atlattım tabii. Bir hüngür şakır. Başladım ağlamaya. Sinirlerim bozuldu. Ya nasıl ya benim saçım, ben size demiştim. Benim saçlarım böyledir şöyledir. Siz niye açıyorsunuz rengini falan. Tabii bunlar bir kurtarma, acil kurtarma serisi bilmem neyi cartı curtu derken benim saçlarım bildiğiniz bir makarna. Makarna kıvamındaydı ya. Anlatamam size. Yani keşke gör gösterebilsem. O dönemde keşke fotoğrafını çekseydim. Çok pişman oldum ama çekim görüntülerini mutlaka koyacağım. Bunlar bir panik, bir çıldırmasyon hareketler, bir acayip acayip şeyler. Ben tabii delir. Annemi aradım tabii ilk şokla. Ağlıyorum ama çığlık çığlığa. Arkadaşlarımı arıyorum. Böyledir şöyledir. Çekim ekibinden geldiler. Herkes bir panik halinde. Ee, çekim yapılması gerekiyor ve acil model bulamazlar. Ben yine iyi niyetim. O konularda biraz salağımdır ve fazla iyi niyetliyimdir. Dedim ki tamam saçımı toparlayın, çekimi yapalım. Benim gözler şiş, ağlamışım hüngür hüngür. Çekime hazırladılar beni. Saçımı sağa çeviriyorlar olmuyor, sola çeviriyorlar olmuyor. Tepem boşluk. Saçlarımı kestiler mi? Oldu mu ben size mohikan kafa? Yanlar kısa, şu üst tepeyi kaldırdılar. Gözlerim ağlamış. Suratımın şekli değişmiş. Makyaj yapıyorlar yapıyorlar. Bir şekilde kapanmıyor. Neyse bir çekimi bir şekilde tamamladık. Ben ağla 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 ağla. Bana bir yıllık saç bakım şeyi verdiler. İşte gel saçlarını toparlatalım bilmem ne. İşte çok şey olursa kaynak yapalım saçlarına diye. Durumumuz bu. Ben tabii birkaç kere gittim bakıma. üç dört kere de gittim. Ama tabii ki hiçbir şey değişmedi bakımla ilgili. Bu arada öyle şeyler hiç değişmiyor. Neler yaptılar? O Kerastas'ın ne bakımları, ne bilmem neleri yapıldı saçlarıma. Hiçbir değişiklik dahi olmadı. Yani yanmış bir saça hiçbir çözüm olmuyor maalesef ki, bunu söyleyeyim size baştan. Ee, öyle bir kötü bir anım vardı. Ve ben yıllarca saçlarımı yemin ettim. Asla dedim boya sürmeyeceğim. Hiç. Açıcı dahil kullanmayacağım. Tabii o yeminimi on yıl sonra bozdum. Dedim ki Koleston'un şöyle bir boyası çıkmış. Onunla bir boyayayım. Kendi saçlarımın rengiydi zaten. Bu renk oldu. Ha kötü mü oldu? Ya hayır. Bazılarınız bu rengi sever, kullanır. Ama ben bu renkten pek hoşlanmıyorum. Ee, bakır tonlarında oldu çünkü saçlarım. Ben çok bakır tonlarını sevmiyorum.
Neyse ben <laughs> durumu anlatayım. Böyle bir altı ay kadar o bakım yaptırmaya gittim. Hiçbir değişiklik olmadı saçımda. Saçlarım dipten kendi rengini çıktı. En son bana dediler ki hani bu böyle düzelmeyecek, saçlarını boyayalım. Siyah renk sanırım saçı kapatır mıymış, bir şey olurmuş, bir şey diyorlardı. Benim saçlarımı boyadılar mavi siyaha. O sarı renkten mavi siyaha boyandı saçlarım. Ne vadireler atlattım. Ne psikolojik problemler yaşadım ve dava açmadım. İnanabiliyor musunuz? Şu anki kafam olsa pişmanlık içerisindeyim. Bilseydim var ya davanın kralını açardım onlara. Çünkü kafa derim yandı. Neler neler yaşadım yani. Anlatamam size. Telefonumda da mesajlar susmuyor. O yüzden de siz siz olun. Gerçekten çok güvenmediğiniz hiçbir kuaföre saçlarınızı ellettirmeyin. Çok önemli bir şey bu. Evet kız. Şöyle ay mükemmel halde. Bilmediğiniz etmediğiniz kuaföre saçlarınızı ellettirmeyin. Bu çok önemli bir şey. Benim için çok büyük ders oldu. Neyse ondan sonra saçlarımı bir şekilde toparladık. Mavi siyah boyandı. Tabii ben o kadar sarıdan sonra bir şoka girdim. Dedim böyle böyle ne yapıyorum, ne ediyorum, ben salak mıyım, niye böyle bir şey yaptım falan bir yemin ettim ben. Sonra saçlarıma kaynak yaptılar. Tabii dipteki saç sağlıklı olmadığı için ve dipten koptuğu için kaynaklar pıtır pıtır dökülmeye başladı. Tutmadı. Öyle bir şeyde de asla tutmuyor. Bilginiz olsun. Sağlıklı saç olmadığı için e, kaynak da yapılsa bir şey de olsa tutmuyor. Benim saçlarım oldu mu iyice kötü. Diplerim yara. Kafama pansumanlar bilmem neler yapılıyor. Salak gibi hala çok pişmanım neden böyle bir e, şeyin önüne güvenip oturdum. Gerçekten şu an ismini versem şoka girersiniz kim olduğunu ve gitmek istemezsiniz. Gerçekten çok ünlü bir kuaför. Hatta ben o fotoğrafı koyduğumda belki e, hala aynı kuaförde şeyim var, fotoğrafım var. E, oradan belki birkaçınız anlarsa anlayacaksınız ne olduğunu, neresi olduğunu. Ya da bilen arkadaşlarım bilir hangi kuaförün yaptığını. Ama sizden rica ediyorum altına yorum olarak yazmayın. İnsanları da şey yapmayalım. Hani bana öyle denk gelmiş olabilir ama belki çoğu kişiye öyle olmamıştır. <clears throat> Kimseyi de kötü durumda bırakmak istemiyorum. Üzerinden geçti çünkü on yıl. Öyle bir anım var maalesef ki.
Evet, saçımı hızlıca boyayı sürmeye çalışıyorum. Ya inşallah güzel renk olur ya. Şuraya sürmemişim. Bu da olmazsa çok üzüleceğim gerçekten. Şimdi tek tek ayırıp uçlara doğru indirmeye çalışıyorum boyayı. Sizin de başınızdan garip olaylar <laughs> geçtiyse yazın. Ben yazılan yorumları çok seviyorum okumayı ve cevap vermeyi çok seviyorum. Sizinle iletişim halinde olmak benim çok hoşuma gidiyor. Bana yazıyorsunuz Instagram'dan falan. Hep herkese sıkılmadan cevap veriyorum. Çok keyifli. Yeni yeni insanlar tanıyorum. Sizlerle tanışıyorum. Çok keyifli, eğlenceli oluyor. Kiminin cildine bir şeyler yaramamış, bu böyle yapsam olur mu diyor. Ben kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Sizden de güzel deneyimler geliyor. Onları da paylaşmak, birbirimiz arasında paylaşım yapmak çok keyifli bir şey. Evet, saç boyamızı sürdüm. Bir otuz beş dakika kadar bekleteceğim bunu saçımda. otuz beş dakika sonra e, yıkanmış yeni saçlarımla karşınıza çıkacağım. <laughs> Ben bu arada kaşlarıma da birazcık boya geçeceğim. Şöyle göstereyim size. Çünkü saçımız ne renk olacak bilmiyoruz. Kaşımız da arada parlamasın. Böyle üstten azıcık sürüyorum. Ee, kaşı beş dakika bekletiyoruz. Unutmayın. beş dakika sonra sileceğiz. Fazla kalırsa kaşlar saç gibi değil çünkü. Zedelenmesin cildiniz, kaşınız vesaire. Taraya taraya iyicene boyayı yedirmemiz gerekiyor. Saçım da emdi boyayı ya resmen. Şöyle tarayalım. Şuralarda eksik varsa buralara da yedirelim. Kaşımıza sürdük. Saçımıza sürdük. otuz otuz beş dakikada kırk dakika bekleteceğim. Saçımı da bir streç filmle saracağım. Ondan sonra görüşeceğiz. Kameramın pili bittiği için şu kaşlarımı silme kısmını gösteremedim. Ama kaşlarım şu an bu renk. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet tatlış oldu bence. Şimdi kafamı kapattım. Şunu bir açıyorum. Size şu boyalı halini bir göstereyim. Yani oldu mu olmadı mı konusunda hiçbir bilgi <laughs> sahibi değilim şu an. Şuradan bakıyorum. Hafif böyle bakır gibi duruyor. İnşallah kapanmıştır. Eğer kapanmadıysa bir sonraki videoda da saçlarımı Füme rengine boyuyorum diye bir video çekeceğim. Şimdi ben saçlarımdaki bu jelatini, işte streç filmi çıkarttım. otuz beş kırk dakika yakındır bekliyorum. Şimdi duşa girene kadar kırk dakika olur. Saçlarımı yıkayıp karşınıza geliyorum. Evet, geldim. Şimdi havlumuzu bir çıkartalım bakalım. Saçımız ne renk olmuş. <laughs> Ya sanırım pek bir değişiklik olmamış diye düşünüyorum. Sadece bir tık koyuldu, o kadar. Ya biz evde o küllü tonlarını kesinlikle kendimiz saçı açmadan yapamayız diye düşünüyorum ben. Saçımı kurutacağım şimdi. Ondan sonra, pardon, saçımı kurutayım şimdi, ondan sonra bir bakalım. Benim şu ışığımdan kaynaklı mı acaba diye bir bakacağım. Şöyle bir ışığı kapat, kapattım. Şöyle size bir yakından göstereyim. Yani yine o dorelikler var ya. Yani kaşlarımın rengi gibi tam olmadı. Hmm. Biz sanırım kendimiz bu rengi evde beceremeyeceğiz gibime geliyor. Ya da koyu füme dediğim gibi o rengi alacağım ve ben süreceğim. Şimdi balkona çıkacağım sizin için. Balkonda bir göstereceğim rengi. Bir saniyenizi alacağım. İçinde küllü dediği renkten şu anda <laughs> göremiyorum açıkçası ben. Küllü bir renk görüyor musunuz siz? Ben göremiyorum. Aslında o hafif turuncu gibi olan saçımdan bir tık daha farklı oldu. Onun haricinde hiçbir değişiklik olmadı. <laughs> Vallahi hiçbir değişiklik olmadı. Şöyle biraz döneyim bu tarafa. Şöyle gün ışığına biraz daha çıkayım. Olmadı. <laughs> Hüsran, sonuç hüsran. Aha, sonuçlar hüsran. Ağlayacağım şimdi sinirimden.
Evet, yine benim o söylediğim renge geleceğiz. Ee, yine dorelikler var, yine dorelikler var. Ya şu saç renklerinden vesaire anlayan biri varsa lütfen bana aşağı yorum olarak yazarsa çok mutlu olacağım. Gerçekten şu saçımın böyle hafif turuncu parlamasından çok rahatsız oluyorum ben dorelikten. Bir koyu füme diye bir renk var. Onu alıp e, sürmeyi düşünüyorum. En sonki seçeneğim o olacak dedim. Çünkü ben saçlarımı koyu renk istiyorum. Açık rengin yakışmadığını düşünüyorum. Kaşlarımın rengi gerçekten çok güzel oldu. Bakın. Ama saçlarımın rengi güzel olmadı yine. Ya o boyadığım renkten bir fark olmadı açıkçası. Şimdi saçlarım biraz nemlensin diye Inecto mu? Imecto mu? Bu nasıl okunduğunu bilmiyorum. Inecto. Şimdi bundan elime bir miktar alıp saçlarımı nemlendirsin diye, kurumasın diye süreceğim. Bu Hindistan cevizli bir şey. Hindistan cevizli saç bakım yağı. Kuru ve kabaran saçlarınıza veda edin diyor. Parlak görünmesini, aynı zamanda saçlarınız mükemmel koksun diyor. Gerçekten mükemmel kokuyor. Bu çok iyi nemlendiriyor saçı. Bu boyadan sonra falan ben genelde nemlenmesini istiyorum. Çünkü ne olursa olsun bir zarar veriyor saça boya. Bir süre sonra sanırım siyah boyayacağım saçlarımı ve bir daha asla hiç boya sürmeyeceğim. Bu daha önceki yaşamış <laughs> olduğum olay gibi olacak. Durum bu arkadaşlar. Yani sürdüğümüz boya istediğimiz sonuç vermedi. Yani benim gibi siz de bu boyayı alıp ve kullanmak isterseniz, benim daha önceki alt tabanı gibi ise rengimiz, sonuç bu olacak. Haberiniz olsun. Bu bir bilgilendirme videosuydu. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zamanınızı aldım. İsterdim ki güzel sonuçlar çıksın fakat güzel sonuçlar çıkmadı. O istediğim rengi elde edene kadar da asla vazgeçmeyeceğim. Ee, kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi ve bu saçla alakalı ya da herhangi bir şeyle ilgili aşağı yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlar benim için çok önemli. Ee, abone olmanız da benim için çok önemli. Bir iş yapıyorum ve destek vermenizi gerçekten çok isterim. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.